Herkese merhabalar. Adım Hamiye Öksüz. Mübarek Ramazanınızı kutluyorum. İnşallah hayır, huzur, bereketli geçer. Hayırlara vesile olur. Ayrıyetten Paskal Bayramınızı da kutlamak istiyorum. Paskal Bayramı kendi etnik kişiler için, kutlayan kişiler için. Ee, yine tekrar e, ben konuma geçiyorum ve e, izninizle e, tekrar e, e, geçmişteki e, yaşadıklarımı e, anlatarak belki birileri bir ipucu ve tanıyan çıkar, vesile olur diye e, sevgili e, hemşerilerimin ve iyi dostların e, yardımını rica ediyorum. E, Konu yine bin dokuz yüz seksen iki Samsun, hukuki olarak e, gereği yapılma gereken e, bir dava görmüştük. Bir önceki videonun e, devamında e, mahkemede e, doğru olan değil de işte bazı kişilerin isteğine göre e, o andaki hakimin de e, organize veya e, kabullenmesiyle bilinci içinde olarak organize edilen bir e, yalan, yanlış e, e, bir e, mahkeme oldu ve o biz e, o mahkemede aranılan çocuk bulunamadı derken annem e, davayı kaybetmişti, benim öz annem. Ben o esnada tabii ki çok ağır bir travma geçirmiştim. Benim travma geçirmemle falan da pek ilgilenen yoktu. Çünkü bazı sözleri e, annemle ilgili bilakis bazı sözler söylendiği zaman e, sanki her zaman anlatıyorum bunu anlattığım kişilere, şu beynimin şurasına çekiçle vuruluyorlardı. Sanki bu beynim yerinden kopuyormuş gibi oluyordu. Çok ağır bir travma yaşamıştım ama e, mahkemeden çıkışta tabii ki annemle e, o zamanki işte ben, benim ona daha önceden öğretildiği gibi anne dediğim üvey annemle babamı e, bu konuyla ilgili e, sorguladım. E, tabii ki e, onlar da inkar etti. İşte üvey annem bana e, sen e, nasıl bir evlatsın? Ben seni dokuz ay doğurdum. İşte öyle bir bebek vardı, biz içeride e, yanlış konuştuk ama yalan söyledik ama evet öyle bir bebek vardı ama o bebek öldü, seni ben doğurdum diyerek yalanları, yani bu çirkin yalanlar devam etmeye başlıyordu. Ama ben sadece e, üzgün, şaşkın ve e, e, olayın etkisiyle travma geçirmiş, e, yani e, ayakta böyle e, dalgın ve e, üzgün bir kişi olarak e, devam ediyordum. Aslında çocuk yaştaydım.
Sonra e, bu e, durumların içerisinde e, bu konusu geçen kişiler e, içeride mahkemede Gül soy ismi, tesadüftür ki benim amcamın evlendiği eşinin de kızlık soy ismi Gül. Aslında Samsun'da herkes birbirini tanıyor. Lakin e, baskılı olarak ve kontrol edilerek e, beni e, sürekli e, uzaklaştırıp yanımda konuşmayarak benim anne tarafımdaki akrabalarımın e, akrabalarımı bulmam veya konuşmam bir şekilde e, birçok insan tarafından engelleniyordu. E, buna o zamanlar bir anlam veremiyordum. Yani şaşkınlığım sadece hani büyükler doğruyu biliyor diyorsun yani. Hani e, benim babam, benim işte annem, benim dedem yani e, ben ne yap yani bana kötülük yapabilir mi bu kişiler diye düşünüyorsun. Ve e, sonrasında e, e, yani aslında şimdi düşündüğüm zaman aslında annemin kendi akrabaları bile ona a, e, hainlik yapmıştı. E, ona e, kötülük yapmıştı. E, bu çok üzücü bir şey aslında. Yani e, hepimizin başına geliyor. Benim de aynı şekilde ben yanlış akrabalar, yanlış hani çakma kardeşler içerisinde e, yani güya iyilik oldu ama hiç alakası yok. Aslında iki e, insan var ortada harcanan. Birisi benim, beni doğuran annem, ikincisi de ben. Çünkü ben kendi hayatıma da devam etsem edemiyorum. E, bir türlü kontrolden e, kontrolüm bırakılmıyor. Yani sürekli bir şekilde peşimde, sürekli bir şekilde zarar görüyorum. Bunları hep anlatacağım zamanla, e, sırayla. Sonra e, bu e, mahkemenin içerisinde de işte o iki kişi vardı bana beni öğütleyen, nasıl mahkemede işte e, e, konuşmam gerektiğini işte anlatan kişi. Aynı zamanda da birisinden korkuyordular. Bu e, eski başkan diyordular. E, ondan sonra yani bir duyarsa zaten uzaktan da akrabasıymış kadın. E, bir duyarsa e, vay halimize, bir diğeri de inşallah babamın kulağına gitmez gibi e, söylentiler de e, mevcuttu. O zaman ben e, yine tabii ki yani böyle e, aynı şekilde devam etmeyeyim şaşkınlığımı e, ve e, çocuk bir çocuk yaştaki kişinin e, başına böyle bir şey geldiği zaman nasıl bir e, E, tavır savunur. E, yani korumasızdır. E, büyükleri ona yalan söyler mi söylemez mi gibi bir çelişkinin içerisinde söylemez diyordum yani. Ben o mümkün değil ama yani gördük, gördüğüm kanıtlarda da arkasında sanki bir şeyler var. Çünkü ben konuşuyorum konuşuyorum kimse beni dinlemiyor. Bir çizgide e, bir kararlar alınıyor ve ben, beni sürüklüyorlar o karardan. Ve benim babam da zavallı diyeyim. Yani tamam zeki bir insan değildi. Kötü bir insandı belki. Ya bazı konularda iyi, bazı konularda iyi. Ee, yani e, arkalanmıyorum. E, hatalıydı. Bir e, çocuğundan e, intikam alma yoluna gitmemesi gereken bir kişiydi. Bunun arkasından biz e, eve gittik. Birkaç zaman geçti böyle üç hafta falan belki geçmiş zaman. Bir kadın geldi eve. Bu kadın e, benim e, o anda birlikte oturduğum e, eski eşimin anneannesi ne yalvardı. Bu çocuk işte e, daha çocuk yaşta, ne olur işte e, kendisi hassas. E, gel kızım sobanın yanına ısın, üşüme yavrum benim deyip çok ricada bulundu. Ben bu çocuğu dedi alıp götüreceğim, bana ne olur izin verir misiniz dedi. O da izin verdi. Sonra e, bu kadın geldi. Biz e, beni götürdü. E, iznini almıştı zaten. Tekrar başka bir gün geldi. Evde e, iki tane oğlu vardı hatırlıyorum. Yetişkin bahçede harç karıyorlardı. Mutfak falan dağınıktı. Bana ne olur kızım şunlara bir yardım eder misin? Bana yıkar mısın dedi. Yıkadım. Aradan bayağı bir zaman geçti. Bir saat kadar falan. Şöyle sanki birisi boğazımı gırtlakladı benim. Biz bir sıkıntı geldi içime. Döndüm. Ya teyze dedim, yanlış anlamazsan dedim. Benim benim dedim çok canım sıkıldı dedim. Evdeki yaşlı e, anneanne çok huysuz bir kadın dedim. E, eğer izin verirsen ben dedim yavaş yavaş gideyim dedim hani. Ondan sonra dedi ki e, ya dedi e, gelecekti dedi. Gelmedi dedi. Herhalde bunu göndermediler dedi kardeşleri. Kardeşleri dediğini hatırlamıyorum ama herhalde göndermediler dedi. Ee, yoksa gelecekti, niye gelemedi dedi. Vah vah yaptı böyle. Sonra dedi ki çok geç kaldı ama dedi herhalde gelemeyecek dedi. Şu yukarıda müteahhitlik yapıyorlar dedi. Ve e, bana iyi kızım dedi sen git dedi. Ben ayrıldım o evden. O teyzeyi de o günden sonra bir daha görmedim. Bir daha gelmedi veya gelemedi.
Yani olayın aslında mercek yeri Samsun'da olduğunu yeni hatırladım. Çünkü dediğim gibi sağlık problemleriyle işte bazı sihirdi, büyüydü, hatta ilaçtı, e, kanıtladığım, kendi kendime kanıtladığım olaylarla karşı karşıya bulunduğum için e, e, hafızamda bayağı bir zaman bir e, kısmen unutkanlık vardı. Bazı bölümleri hatırlayamıyordum. E, bu videonun devamında tekrar edeceğim. E, devam edecek. E, şimdilik bu bölümü açıkladım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Saygı ve selamlar, sevgiler.